Takımdaki herkes quit atmış oyundan. Şu an onları cezalandırmanın vermiş olduğu keyfi alıyor Arc Warden. Galaksinin en iyi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bay Bıyık'la birlikteyiz. Ve şerefsizlerin, itlerin, köpeklerin içinden geçip onları Low Prio'ya gidip gitmemeleri arasındaki oyu belirleyecek kişi olacağız.
Kasıtlı ölüm diye bir rapor seçeneği mi var?
O bir önceki seride de vardı. Nasıl öyle yapabiliyorlar bilmiyorum. Ben öyle bir report şeyini daha keşfedemedim henüz. Hazırsanız video son hızıyla ya da ilk hızıyla devam ediyor. Ember Spirit kasıtlı ölmüş. Bunu çok yapıyorlar bir de ya. Kötü oynadığını düşündüğü adamı... Aha tıkladım bir de. Ward dikmeye gidiyor şu an. Şüpheli olduğu dakikaya geçelim direkt. Ne yapmış? üç kere ölmüş.
Kime karşı?
Mid Monkey mi? Yok, mid Cop.
Kop.
Kötü bir matchup değil o kadar. Kötü bir matchup ama o kadar kötü bir matchup değil.
Rakibi alev alev yanıyor aynı zamanda. Takım olarak çullanmışlar ki yani.
Yani onun şeytani büyüleri varsa sen... Ayda. Regen almam lazım dedi.
Regen almam lazım falan demedi. Ben bir köpeğim dedi.
Ben dedi şunların bir aralarına gireyim hele dedi. Peki bu zekanın düşüşü tam olarak nerede başladı? İlk, ilk fikir nereden çıktı yani? Burayı izledik galiba. Abi her eksi ona bastığımda adam ölüyor ama farklı saniyeler içerisinde ölüyor.
Daha da geri al. Ha.
Oo. Çarı park ettim diyor. T bir T iki arasına gel aşkito diyor.
Üç tane smoke çekti. Smoke'ları bıraktı. Ward'ları bıraktı. Yani
Aynı böyle bir model takımıma geldi biliyor musun?
şeref yok. Hiç yok hem de şeref. İnsanda azıcık gurur, haysiyet olur. Şu hareketler ya. Bak kırdı ya.
Hangimizin takımına gelmedi ki?
Kırdı ya. Rakibe de ver. Neyse en azından rakibe de vermedi. Kırdı kırdı.
<laughs> En azından itemleri satmadı ya da kırmadı. Tam olarak nerede bu
Yok, oyunun başı şu anda.
büyük büyük
Kaç kere ölmüş? Ha, yukarı gank atıyor. İlk şey bu mu? Perçem bu mu?
patlama anı neresi ben çok merak ediyorum yani böyle
Baksana bir skorboard'a.
şu an bire iki oynuyor. Ha, bire bir oynuyor.
Tamam, şu an sıkıntı yok.
Şu an keyfi yerinde. Ormanı falan farmlıyor. on dört geldi. Reis nereye kayboldu?
Hadi. Top burada da rahat vermedi çocuğa. Hoppa.
Ayda.
Tamam burada
Hay. Tam demiş ki burada takımım çok kötü. Ben iyi oyuncuyum. Takımım çok kötü olduğu için.
Oo, Bounty'de bak pause atınca falan filan olunca. Ama bak Bounty'de baksana. Ember her türlü suçlu da bak. Bounty'nin ne yaptığına bak. O, şimdi neyse küfretmeyelim de.
Mid'deki farmı alıyor o sırada.
İki atacağım.
En kötü baktın ölüyor, bozacaksın o T P'yi. Mid'de farmlayıp oyun pause'larsan, adamın mentaline sokarsan adam da feedler abi.
Adamın da sekiz kitabı varmış lan. sekiz sayfa kitap okumuş. Erken oyunda çok hızlı level atlıyor Warlock o yüzden. Ama Weaver, Weaver'ın tipe baksan harbi şey yani.
Deccal gibi girdi.
Korku oyunu yapsan mesela Weaver'ı kullanırsın lan şey olarak. Baksana aynen yapamıyor.
Ee,
Böyle kaldı oğlum adam.
Geri niye onu attın lan?
Öcü olarak geliyor.
Ulan Max.
Tamam, Ember burada aa, diyor ki Bounty göreceksin sen gününü diyor.
Ay esnedim.
Sen kimsin lan diyor bana. Tip atarsın diyor yavşak, sen benim kim olduğumu biliyor musun diyor.
Go play, go win then dört vs beş.
bire beş oldu.
Gir jungle'a kas ya. Niye feedliyorsun?
Evet arkadaşlar, yargıç köşemize geçtiğimize göre karar verebiliriz. Hile komut hack kısmında suçsuz olduğunu düşünüyorum. Oyun bozanlık da bence yetersiz dedi. Sen ne düşünüyorsun kadar?
Adam annemin ve kız kardeşimin hiçbir değeri yok diye bağırdı bas bas yani resmen.
Harbi bu kadar aşağılık olmanıza gerek yok arkadaşlar. Hadi Laprio'ya. Oyun bozanlıktan reportlanan Archon kardeşimiz, Archon Drow kardeşimiz ne? Safe Lane Carry.
Morphling ne oynuyor?
Mid.
Huskar mı?
O S T R Morphling bir de yani şey izledim diyor. Biraz geç olsa da güç olmasın diyor. İzledim geldim diyor.
Q B ile falan giriyor dayım. O lastikler kaçmayacak. Wow. Full S T R'ye aldı yalnız amcaoğlu Tarık.
Diğeri de full Ece oynuyorduk. Bunu da full S T R oynayacağım demek ki diyor. Aha Midas'ı çekti. Dakika on üçte Midas koyabilmiş adam üstüne. What? Oğlum Drow'un network'teki yerine bak.
Wow. Yok çarı salmış zaten baksana. Çar duruyor şu an.
Drow bence daha önemli işleri var şu anda Dota'dan. Yani belki de kız arkadaşı dedi ki bırak Dota'yı başka zaman da oynarsın dedi. Gel bir
Ben burada mı dedi?
gel dedi bir şey yapayım dedi. Şu an karar vermeye çalışıyor herhalde. Manita mı Dota mı? Aa, sürpriz bir hook geldi.
Silence attı ama manası yok bu sefer de. Köpek gibi kovalanarak öleceksin. Dakika on dört oley oydu. Orada öyle gösterirsen zambiri zumba olur. Yani rank birazcık düşük olduğu için kötü bir şey demek de. Oo.
Oo, benim taktik. Benim taktik. Bu çalışan taktik arkadaşlar. Bu yaptığınızda griefing yapmıyorsunuz ama benim taktikte yaparsanız tabii kazanma ihtimali de yüksek oluyor bu arada.
Kanka peki nasıl bu kadar düşük net worth? Yani son sırada sadece mi ölmüş?
Bakalım.
sıfır sekiz.
Oo, iki tane de asistçiklerden var. Asist değil ama asistcik.
Yani
Yani belli ki pasifiyle agility vererek asist almış yani. <laughs>
hop çocuğu kesmek isteyen.
Oo, silence falan attı.
Yani
Acaba bir gün şeye gelecek miyiz böyle? Low Pro'ya düşeceğini, Overwatch'a düşeceğini anlayıp böyle Overwatch'taki izleyiciye hani lütfen banlama gibi bir mesaj iletmeye çalışacak bir oyuncu görecek miyiz?
Drow bu arada bana account buyer gibi geldi yani.
Şu rank.
Baylı- Baylayacaksan niye böyle bir account veya boosted?
Belki de Immortal hesap aldı, öyle bir düşürmeye başladı ki en aşağı doğru gidiyor yavaş yavaş. Yani yolculuğunun Archon kısmına denk gelebildik biz.
Nerede ben nereden
Ben şeyi çok merak ediyorum.
Kanka bak skill'leri atıyor duruyor falan.
Ben şeyi merak ediyorum. Divine alabilecek mi maç bitmeden?
Yok. Büyük ihtimalle hayır. Baksana bitmiş maç. Yani o aldı D B'yi. Morph'ta da Q B vardı. Bunda da Q B. Bu sap- şeylerin, korların buraya şeyde rankta Range melee fark etmek için Q B aşkı ne peki?
Şey, o beş yıl önce normalde yapılan bir şeydi ya, böyle Medusa'ya, Drow'a, Gyro'ya falan Quelling alınıyordu. O zamanlardan kalma bir kötü alışkanlık olabilir.
Wow.
Oho! P T iki Bracer Tarasa rushlıyor adam.
Bu maçın sonunun böyle olması gerçekten çok manidardı.
Diyor ki, diyor ki olay budur diyor. Kuvvet koydukça güçlü oluyoruz biz diyor. Keş, keşke bir şuraya okusaydım Morphing'cim ya.
Moralim bozuldu şu anda Morph.
Mesela ne kadar spell amp'i var? Buna rağmen yüzde otuz bir spell amp'i var. Çünkü o kadar bozuk bir faset ki. Ben bir genel olarak itemlere bakmak istiyorum, dur.
Drop'a peki ne oldu abi? Support'u kimdi?
Tam olarak harbi nerede karar verdi bu olaya?
Sol beş Shaker.
sıfır beş oynarken karar vermiş buna bir anda. P T'yi bitiremediği için demiş ki ben şunu Midas yapayım hele.
Earthshaker altı.
Şimdi şöyle, Earthshaker çok iyi bir support değil lane'de evet, ama Drow Ranger'la Earthshaker sağdan soldan sürekli hook yiyip feedlemiş mi bu çocuk?
Ama ne yapacak ki sağdan soldan yedi bu yanında bir tane Six Shaker varsa. Baksana çocuğa.
Midas Divine almayacak ha.
Earthshaker'a baksana ama kanka.
Yani evet. O köpek ölüşü. Bir hook daha gelir mi lan kral?
Asıl şeref olmayan Earthshaker. Umarım bu da başkaları tarafından şu anda overwatchlanıyordur ya. Ama yani Drop'da suç yapacak bir şey yok.
Ya Drow P T alıp jungle dönebilen bir karakter ama yani o kadar geç P T alıyor ki çocuk. O kadar P T jungle'ı o kadar geç yapıyor ki. Evet, biz yargıç köşemizde yerimizi aldığımıza göre hile, hack, komut bir şey yok burada.
Ya aslında suçsuz ama kader olarak suçlu ya çocuk. Yapacak hiçbir şey yok.
Bence her türlü suçlu abi yani. Lane'de Pudge varsa ve Pudge hiç gözükmüyorsa bu demek oluyor ki creep wave'in içinde farmlayacak. Ona rağmen çekiyorsa yapabileceğim bir şey yok.
Pudge gank atıyor da olabilir ama. Pudge belki herkes on K'da da öyle ki Pudge otuz saniye kırk saniye falan kendini göstermezse otomatikman beyninden siliniyor yani.
<laughs> O zaman bunlar bu şekildeydi.
<laughs> By drop.
Low Pro'ya bol şans. Oğlum ne çok günah işlemişler lan. Kaç tane Overwatch var? Morphling Divine Rank kasıtlı ölüm.
Güvenli kulvar. Oğlum kasıtlı ölüm nasıl yapabiliyorsunuz lan?
sekiz gold kaybetmişler bak, görüyor musun oyun başı?
Reportlu olduğu saniyede kasıtlı ölüm dediği ne acaba? Hook yedi ve öldü mü? Oo.
Harbi hook yedi ve öldü.
<laughs>
İleri görüşlülüklü Tarık gibi olur.
Kullanacağınız arkadaşlar.
Muerta ne yaptı?
Sidelane itiyormuş.
Peki neden bir Gloves of Haste var üzerinde?
Mail mi alacak acaba? Harbi Gloves'la ne alınıyor başka? Armlet, Mail.
Biraz.
Bakamıyoruz ki buradan. P T.
Sonuçta biraz.
Başka alınan bir şey var mı acaba? Yani ne yapacaksın ki kanka? Support Muerta'da ma Mail alıp ne yapacaksın yani? Gleipnir alamıyorum ben.
Skor yirmi dörde on iki. on bir kaynak dört farkı var. Takım mental yemiş. Bu çocuk da jungle mı girmiş?
Jakiro'nun girdiği faset çok iyiymiş bu arada. <laughs> Ama harbi yani şu faset bence çok çöp bir faset.
Kanka neden girersin ki support orada?
yüzde elli yerine yüzde kırk azaltıyor. En son level'da da yüzde yirmi beş azaltıyor.
Gerçek hayatta nerede işine yarayacak yani?
Ben şey dedim Jakiro videomda, hani belki beş ay sonra Carry Jakiro diye bir şey icat edilecek. Atıyorum bu iki kere vuruyor ya sürekli. yüzde yirmi beş daha azaltmasıyla minik double damage'imsi bir şey olacak her auto ata atıyorum. Ama yani ölme eşeğim ölme yani öyle şey mi var abi?
Morph Baba gene ölmüş bu arada. Biz
Ha, orayı kaçırdık. Ona bir geri dönelim ya. <laughs> Ana hikayemizin ana karakteri şu an Morphling. Sanki şu an bir kasıtlı ölüm yaşanacak gibi duruyor. Hadi.
cidden oldu.
Evet evet evet.
Ben var ya tam Morphling'le ilgili iyi şeyler konuşacaktım.
Oo. Oho, ben de ben de çok umut vardım. Şey biliyor musun? Eternal Envy'nin ekranına biri Blink'le atlıyor, direkt çıkıp Alt F dört koyuyor. Öyle bir klibi var.
Eternal Envy de büyük boşlardan yapabilir. Yani bu
Sonra şey var. Bir yerde böyle Eko yiyor, silindiği anda hızlıca buyback atıyor. İtemleri kırıyor kırıyor, analarına sövüyor takımın sonra.
Eternal Envy çok büyük.
Yırtıklardan da. O bile sakinleşti abi yani. Morphling var ya, anlık günah işledi bak. Dark Souls'da senin yaptığın dostlarını öldürme, N P C öldürme hareketini yaptı.
Bize çok da böyle düşünecek bir şey bırakmadı ki şu an.
<laughs> Oğlum işte koşayım, istatistiklerim fazla olsun.
Daha hızlı koşayım dedim ya.
Şununla da hasar vurayım. <laughs>
Ayıp denen bir şey var yani bu arada.
Arkadaşlar kamerayı sol altta açık bıraktık. Kim bilir nereleri ekranında nereleri kapattık. Yapacak bir şey yok ama. Karar köşemizde hiç ayrılmamıştık. Biz bu tepeyi terk etmeyenlerdeniz. Morphling hakkında son söyleyeceğim bir yorum var mı?
Akar yatağını
Morphling kardeşimize buradan başarılar demek istiyorum. Oynayacağı low pro maçlarında umarım aklı başına gelir. Şöyle ki ben buna suçlu buna suçlu desem mesela diğerleri şey olduğunda ben low pro'ya düşüyorum, düşünsene. Hakemi yanıltmadan.
Seni de overwatchlayanlar mı varmış?
<laughs> Onları da Game Level Overwatch diyor. <laughs> Bu şekildeydi arkadaşlar bu kararımız.
Bence kart tartışmaya açık değildi.
Oğlum hala mı Overwatch var? Ramazan...
Ay, oğlum kayıt aman esnettirmedin mi be?
Oğlum hala mı Overwatch varmış? Ramazan ayındayız ya. Bu kadar günah işlemeyin. İndir baba.
Şey miyiz biz peki? Münker Nekir mi?
<laughs> Bir oturuyoruz böyle yedi saat Overwatch yapıyoruz şey. Hiç masum yok. <laughs>
<laughs> Hakikaten akıyor yani, herkes deccal. Rubick oyun bozuyor.
Rubik'in kafaya baksana baba, nasıl bozması.
Kanka Poz dört Rubick görünce benim de bir tadım kaçmıyor değil bu arada.
Niye lan, çok iyi. Poz dört Rubick zaten. Sen de oynuyorsun, ben de oynuyorum ya.
E ben haricinde biri pikleyince olmuyor abi.
<laughs> Oğlum dün Koa çok güzel oynadı Ruby.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Sana kaybı bu.
Ben her zaman güzel oynuyorum Ruby. Bir arkana olsa kanalına bak.
Hayır.
Bir şey bozmadı lan.
Çocuk daha üç seviye dakika on.
sıfır üç sıfır oynuyor.
Tamam da B K sıfır dört. Bir de kim Razor sıfır üç.
Yani zaten on ikiye bir skor var hani. Kısıtlı, spesifik olarak Ruby'ye yazacak bir durum yok ortalıkta. Takımca şu an eziliyorlar. Biraz fazla ezilmelik bu. Yani ne yaptın baba? Hani nerede bekledin ki lane'de? Level alamadın. Helal lan çocuklar.
Helal team. Helal team.
Bak bence öldüğünde yürüyerek gittiği için lane'e genel olarak baksana teleportu vardı, gene yürüyerek gitti.
Aa.
O kill'den şeyi alamadı.
Ee, kanka gerizekalı mısın?
Lane'i mi pulladığını düşünüyor şu an acaba?
Kanka daha kötüsü orayı farmlayabileceğini mi düşün? Nekro hemen olaylara müdahale etti.
Alsana oğlum X P'ni oranın. dört ol bari, pasifin açılsın. Çocuk hiçbir şeyin X P'ni almıyor.
Kanka lane'e de yürüttü evet.
üç üç tane de ops var üstünde.
Oo, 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 oo.
Legend Rank'ta Rick'i alıp kazanıyorsun.
Oo bak oradan da duruyor. Oğlum ne yapıyorsun?
Birazcık sarhoş hareketler. Bir de buraya bakalım. Neye oyun bozmuş? Şu an kaça kaç oynuyor? sıfır dört.
Dakika on dört buçuk, çocuk dört buçuk seviye.
Bence şu an oyun bozanlık ya kanka, ne yapıyorsun? Yani git level alabileceğin... Bak böyle bir senaryoda artık şey hani dakika on ikiyi geçiyorsa ve siz beş level kaldıysanız şayet arkadaşlar support oynarken her şeyi bırakın, exp alabileceğiniz en düzgün yere gidin ve exp alın. O an siz core oluyorsunuz çünkü artık level'da geri kalmaya başladığınız oluyor. Zamana girmiş oluyorsunuz.
dört.
Support level'da geri kaldığı zaman takımı geri düşürür arkadaşlar.
dört.
Support, çünkü support Dota'da ilk oyunun erken başlangıç kısımlarında oyundaki en güçlü şeysiniz siz. Level'da geri kalmamanız gerekiyor bu kadar. Evet, core'a level salmak çok önemli bir şey. Ama bu kadar değil abi. Bu level salmak değil, bence bir tık kendi level'ını mahvetmek.
Level saldığını, level salmanın ne olduğunu bildiğini de düşünmüyorum ben.
Aynen, aynen. A F K falan duruyor zaten.
Bak bak o oto atak.
Şarap B K komple.
Bak oto atağı gördün mü? Bak Crystal Maiden geliyor. Char burada A F K zaten. Bak adamın mouse'u şu hatta. Olan da oto atak açık oğlum. Bak mouse hiç kımıldamadan vurmaya devam ediyor.
Tek gibi de öyle.
Şu an ya biri striptiz yapıyor önünde ya da Razor Midas aldı. Belki comeback atarım Midas'ı.
K D Razor'da da var.
<laughs> Belli bir ranka kadar alıyorlar demek ki. Zeus'ta da varmış.
B K Baba B M R'e de gidiyor. Bitirir inşallah dakika otuz beş gibi.
Bu şey zaten ya hani on dokuza üç skor var. Zaten kaybettik. Belki Midas alırsam biraz level'da eksi gold'da öne geçerim şeyi. V K'nın öyle bir düşünce yok ama. Aslında hiç alakası yok biliyorsun.
Rubick hala orada bekliyor. Ha, base'de mi bekliyor B K?
Rubick base'de şey mi? Carbon Black. Oh yeah.
Allah Allah.
Adam dakika yirmi.
Dakika yirmi. Dakika yirmi.
Oğlum. Adam beş level lan.
Ya bu bir kamera şakası falan mı?
sıfır altı bir.
Lan yanlışlıkla olurdun altıya.
Alerjisi var experience'a. Lütfen beni altı yapmayın diyor. Bak yirmi level olursa beş level Rubick'in üstüne koşuyor şu anda.
Olursa bir... Kanka.
Daha ultisi açılmamış Rubick var burada.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Aha buyback attı. Ya sen ne salak ya. Sen bir or...
Bence direkt karar anına geçebiliriz. Ne olacağı çok belli. Kim olduğu çok...
Benim ruhum daraldı. Böyle
<laughs> Nefes almakta zorlanıyorum ben. Arkadaşlar biz bu arada gene sol altta kalmışız.
yaşamak ölmekten aziz geliyor.
O zaman karar aşamasına geçebiliriz ya. Direkt suçlu. Hileden de suçlu demek istiyorum adama. O kadar gıcık etti ki beni.
Oğlum benim saçlar dökülmüş gözüküyor kamerada ama normalde o kadar dökülmüş değil. Normalde burada saç var. Yemin ediyorum Amerikan oyunları gibi geldi bu. Türk erkeklerini çirkin göstermek için yapılmış bir sabotaja benziyor. Ben bu kadar kel değilim çünkü.
Yıldıramayacaksınız Türkleri.
<laughs> Ben bu kadar kel değilim.
Asla.
Tamam kel olabilirim bir çıtır ama Rubik'ten iyiyim öyle söyleyeyim.
<laughs> Ya
<laughs> Kasıtlı ölen bir Arc Warden. Smurf mu acaba?
Im- Immortal rank bir de.
Smurfleyip kızıp oğlum Pudge hariç pickleri çok iyi.
Kunkka offlane de o kadar iyi değil bence.
Ha gerçi.
Arc Warden carry mi? Arc Warden neredesin? Mid'miş Arc Warden. Carry kim?
Keri.
Kaç carry?
Yo. Lina Keri. Yo.
Yo. <laughs> Kim carry oğlum? Bu mu carry? Beastmaster carry herhalde. Kunkka offlane Beastmaster carry aynen. Hiçbir picklerini beğenmiyorum artık. Poz dört Lina, Poz üç Kunkka, Poz beş Pudge, Poz bir Lina. Şey, Beastmaster.
Ne oluyor lan Arc Warden'a? Arrow yemiş. Haydi bakalım. Kasıtlı. Neyse burada reportlanmamış zaten. Hile Ember'a satmadılar ama ayıp oldu.
Şuraya bakalım nasıl ölmüş.
Light of his şey.
Ne oldu lan?
Kamera bir gitti çocuğun böyle. Nalları dikme oldu abi. Bak nalları dikiyor, geri geldi.
Çıkıp gideceğim diye düşündü. Sleight of Fist Chain artı Arrow yapacakmış. Oo.
sıfır dört mü? dört dakikada dört kere nasıl öldün lan?
dört dakikada.
Ben bir saniye buranın arka plan hikayesini çok merak ettim.
Tamam bir tamam bundan sonrasını izleyelim abi. Okey, yapacak bir şey yok. Şerefsizlik bu ama.
sıfır bir şu an.
sıfır bir mi?
Aynen.
Çok iyi. Neler oluyor?
Adam Mirana dive'lamış, kesmiş adamı. Taş T P atmış.
altmış manayla kovalıyor şu anda.
<laughs> Pudge Dota'nın en işe yaramaz hero'su ya.
Stickler basıldı.
Change my mind.
kırk dokuz mana regeniyle.
Anladığım kadarıyla Arc Warden camplenmiş biraz Mirana tarafından.
Üçüncü bölümü nasıl olmuş? Yine mi Sleight of Fist Arrow? Chain Arrow. Oo, Glyph basıldı.
O e, Immortal Rank.
Tamam.
Bir de şeyini bilmiyoruz hani altı K da olabilir, dokuz K da olabilir hani.
dokuz K ise bayağı zayıf ama.
Mirana'nın Arrow da geldi bu arada. Mirana varlığını gene mental olarak gösterdi Arc Warden'a.
Üstlerinde ne olmuş ki? Bu kadar rahat takılmış ama bu çocuk.
Kanka Carry Beastmaster Pos beş Pudge var hani. O lane'i kazanma ihtimalleri yok zaten. Karşıda da Legion var.
Reportlandığı bölümlere geçelim biz.
Şimdi bir bura var.
Oo geldi. Kanka bir kere daha ara ölmüş olmasın. Bir geri gelsene. Kaç bir dakika, kaç kere ölmüş öncelikle?
beş.
Beşinci tamam beşi. Aa, sentry'ler dikilmiş.
Bu ama şey ya, çok bekleyeceğim bir hareket kanka. Adamın midini camplemişler. Takımdan gelen giden yok.
Adam harbi dört ölümünün dördünde de hani bir tanesi hariç orada da Arrow tutmadığı için yani.
<laughs> beş kere ölmüş bu arada, dört değil.
Yani ay, inanılmaz. Yok ilki şey ya, ward dikmeye giderken öldü ya dakika başı.
Ben bu tarz durumlarda şey düşünüyorum ama mesela altıya iki skor var, sıfıra beş oynuyor. Tamam diyorum hani benim sadece ben kötü lane yaşıyorum.
Sadece ben.
Hani ben haricinde şu anda ikiye bir yeniyoruz aslında diyorum. O zaman azıcık sakin ol, takıl diyorum hani halletsinler. En kötü maç sonu kayarım bir ve üç mid yaptım diye. Ama yani şu Ember gibi de oynamak keyifli yani.
Hoppa. Helal lan Paç. Oğlum Mirana'ya bak lan. Pis değil.
Kanka bu bence birazcık yüksek Immortal bu arada. altı K değil yani bu. sekiz K yedi K gibiler yani. yedi K değiller, sekiz K gibiler.
E sen kendini öldürmedin de şimdi Paç. Arkadaşlar Paç pikleyen, şimdi illa ki pikleyen vardır da adam tak geçiyor yani çocukla ya.
<laughs> Adam harbi geçti yani. Bu bu arada şey, şimdi burada sayılar yazmıyor ama belki de on K maç hani.
Olabilir. Arka Warden peki.
Bence bu arada bayağı yüksek bir maç ama Arc Warden çok ağır mentalde. Oğlum çok çaresiz. Ha, kalmıştı.
Ama kanka bu bu salınır ama ya bu. Dört kere gelindi mi de anladın mı? Dört.
Bir tanesinde kule altına dive falan atıldı. Hiçbirinde mi T P'si yoktu bu adamların? Ben şimdi burada sinirlendim yani. Benim flame atasım geldi.
Va- vardı zaten T P'leri ki.
Bir de reportlamışlar.
Ha, ya bunu reportlarsın şimdi, adam midden koşuyor sonuçta.
Şu ikisi niye report atıldı? <laughs>
Bak taba dedi. Amına sıfır bir midim var dedi. Ember'a mid kaybetmiş Arc Warden dedi. Oo.
Oo. Biraz dedi buna.
Dedi ki Ruin büyüdü beyler dedi. Duel ver, vereceğim ben, bekleyin dedi.
Kime de de öldükçe bir şeyler kazandırabiliyoruz. Aa, Legion'ın dueli yok.
Legion'da duel yok şu an. De vermemiş duel'e.
Kaç saniye?
Tam da dönüyormuş.
Hayda.
Ben all chat'ten yazardım. Wait, I don't have duel diye.
Body block atardım ben.
<laughs>
Üzücü. Ulan Arc Warden. Gene tam iyi konuşacaktık. Gittim düel müel. Oo.
Bir şey kaç kere ölmüştür tahmin et. Tahmin yarışması. Ben on bir kere ölmüştür diye düşünüyorum.
on ikide ben diyorum.
Sen bir <laughs> takımdaki herkes quit atmış oyundan. Şu an onları cezalandırmanın vermiş olduğu keyfi tadıyor Arc Warden.
Bir
Midas Travel'ı ile birlikte takım
Bir arada diyor ki ne poz dört oynadım ben ona koyayım diyor.
karşıdaki dört kişiye rage quit attırdım.
Arc Warden klasik oyununa geri döndü.
<laughs>
Biraz travel. Bayağı gidiyor şu anda.
Şu an şey diyor. Takımımdakiler yüzünden kaybediyorum. Baksana diyor. Network'te tek ben varım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Niye mail alıyor? Mail alıyor? Farm için mi alıyor? Onun içinse neden travel?
Ha, her türlü alırsın Mile'ı bu arada. Mjolnir yapıp fiziksel oynarsın.
Sanki artık böyle daha fiziksel oynanabilecek böyle bir durumda. Farm almaya çok ihtiyaç duymadan böyle Midas'lı, Shadow Blade, Orchid'li morkid'li böyle.
Yok. Her türlü Mjolnir alırsın. Bir de Arc Warden e, ultiyi açtıktan itibaren her saniye o klon yüzde bir yavaşlıyor ve yüzde bir daha fazla ıska vuruyor. yüzde otuz beşe kadar çıkıyor.
Hoş.
yüzde otuz beş slow, yüzde otuz beşte miss vuruyor.
M K B'yle her türlü düzeliyor mu? Veya işte Mjolnir tetiklendiğinde düzeliyor mu? Yoksa
Mjolnir tetiklenmiyor miss vurduğunda da M K B ile düzelir.
tamam miss vurduğuna tetiklenmiyor da şöyle bir mekanik var ya, ben hit attım ve o hit normalde miss vuracak.
Aynen.
Ama Mjolnir çalışırsa miss vurmam. Mesela P A'deki mantık. P A'ye hitin gider, P A'ye miss vuracaksındır ama Mjolnir çalıştığı için miss vurmazsın Mjolnir Javelin. Anladın mı böyle demek dediğimi?
Anladım.
Ne oluyor mesela orada? Hatta Dota Akademi.
Benim bildiğim kadarıyla miss vurduğunda Mjolnir çalışmıyor.
Anlat.
Miss vurduğun için atak çıkmış olmadığı için çalışmıyor. Atak değmiş olması gerekiyor Mjolnir'in çalışması için. O yüzden çalışmıyor diye biliyorum.
Valla ben de tam tersi diye düşünüyorum ama bunları yorumlarda belirtin sizin de fikriniz varsa.
Arkadaşlar sizce suçlu muydu değil mi? Hakim savcı köşemize geçtiğimize göre arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz suçlu muydu değil miydi? Bir de Mjolnir miss vurduğunda çalışıyor muydu çalışmıyor muydu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim ama kimsenin Allah'ına küfretmeden yorum yapın lütfen. Öyle bir şey olmadı gerçi ama olma ihtimali potansiyeli var her zaman.
Arc Warden'a suçlu diyoruz ama en çok bu videoda üzüldüğüm adam buydu ya.
Evet, Arc Warden bu videoyu da izliyorsan kankam on K üstü olduğunu biliyorum. Gel doğu görelim, ben seni T I'ye kadar götürürüm diyelim. Ve videomuzun sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Bu maç masum, bu Overwatch'ta masum birini bulamadık.
Zaten Overwatch bitti.
Aynen, Overwatch bitti bu arada. Bütün Overwatch'ları izledik hesaptaki. O yüzden ne yapıyoruz abi? Daha fazla Overwatch gelmesi için videoya like atıyoruz. Kanalı beğeniyoruz, yorum yapıyoruz, abone oluyoruz, zilleri açıyoruz, IBAN'a yüz T L atıyoruz. Bunların haricinde aynısını Dota Agent'da da yapabilirsiniz.
Açız aç.
Oruç olduğumuz için açız şu an ama. Akşam açız diyorsak şayet o zaman korkun ama yani harbi açız demek. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Öptük.